Efendim bendeniz Şükrü Karaca, muharip gazi, yani düşmanla savaşan gazi demektir malum haliniz. Dün 19 Eylül Gaziler Günü'ydü. Bunun mahiyeti şöyledir. Sakarya Meydan Muharebesi'nin neticesinde 22 gün geceli gündüz süren bir muharebedir. Bu muharebenin neticesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkumandan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik sıfatı ve mareşallık rütbesi vererek kendilerini makama taltif etmişlerdir. Böyle bir gündür. Tabi Sakarya Meydan Muharebesi'nin neticesinde 3 yıl 3 ay 25 gün süren bir milli mücadele, Gazi Mustafa Kemal'in ifadesiyle Melhame-i Kübra diyor. 9 Eylül 1922 günde biten bir savaşın neticesidir. Gaziler Günü budur. Kısaca vatanımızın ve milletimizin hürriyet ve istiklalini, bütünlüğünü sağlayan gazilerimize 2002 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi bugünü bütün gazilere armağan ederek Gaziler Günü olarak hediye etmişlerdir. Biz imzası bulunan bütün milletvekillerimize şükranlarımızı arz ediyoruz. Bununla beraber istiklalimizi sağlayan, hayatta olan gazilerimize uzun ömürler dilerken, şehitlerimize ve kahraman gazilerimize vefat edenlere Allah gani gani rahmetler eylesin. Ruhları şad olsun. Onların yüzü suyu hürmetine bugün vatanımızda hür ve müreffeh bir vaziyette yaşıyoruz. Ruhları şad olsun.
Amin. Allah razı olsun. Biz de sizin duanıza katılıyoruz. Duanıza amin diyerek biz de dahil olmak istiyoruz. Biz sizlere minnettarız.
Sağ olun.
Özellikle yeni nesile vatan, millet, bayrak derken nasıl bir şekilde hitap etmek istersiniz? Yani sizin açınızdan bu kelimeler neyi ifade ediyor? Bunu yaşayarak cephede kendinizi siper ederek bunu bizatihi tatbik ettiniz. Yeni nesile bununla alakalı vereceğiniz mesaj nedir? Gerçi biraz önce konuşmanızda çok güzel belirttiniz, ifade ettiniz ama bu toplum ruhu olarak buna gerçekten ihtiyacımız var. Neyi tavsiye ediyorsunuz?
Efendim, vatan ve millet sevgisini bizim ön planda tutmamız icap eder. Eğer vatan sevgisi ve millet sevgisi evlatlarımıza, öğrencilerimize, gelecek nesillerimize aşılanmazsa, bugün gözümüzün önünde bir Suriye, Afganistan, Libya, Mısır gibi misaller vardır. Evet. Aksi takdirde biz de onların bugünkü düşmüş olduğu çok acıklı duruma düşebiliriz.
Biz de bir vatanımızı istila eden milletler vardı. Biz vatanımızı terk etmedik. İstilacılara karşı, emperyalistlere karşı bir mücadele verildi. Biraz önce söylemeye çalıştım. Dolayısıyla vatan yumrukla zapt edilir, sevgiyle muhafaza edilir. Eğer bu yumruğu bulabilecek insanı bulursanız o zaman olur. Aksi takdirde yarın askere gidecek misin derler. Paramız vardır nasıl olsa bedelli askerliktene ordudan uzaklaşırız, milli ruhlardan uzaklaşırız ve bugünkü Suriye'nin durumuna düşeriz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Eğer biz o durumlara düşmek istemiyorsak evlatlarımıza yüksek vatan sevgisini, millet sevgisini aşılamamız icap ediyor. Dolayısıyla tarihimizi bilmemiz gerekir. Tarihini bilmeyen bir millet başka milletlerin kölesi olmaya mahkumdur. Evet, söyleyebileceğim budur.
Çok çok güzel ifade ettiniz. Allah razı olsun.
Cümlemizden çok teşekkür
Sizde böyle bir milli ruh olmasaydı zaten bizlere bu vatanı vatan etmezdiniz. Bizlere şimdiden nasip oldu, yüz yüze bir araya geldik.
Çok sağ olun.
Haklarınızı helal edin.
Helal olsun.
Siz gazilerimize minnet borçluyuz. Şehitlerimizin de ruhu şad olsun, mekanları cennet olsun. Çok teşekkür ediyorum bu röportajı verdiğiniz için.
Bizi dinleyen bütün milletimizin mensuplarına ayrı ayrı selam ediyorum. Aziz milletimiz hakkını helal etsin. Bizim bir hakkımız yok. Biz hizmet etmeye çalıştık.
Allah razı olsun sizden.
Sağ olun cümlemizden.